Tapu ve kadastro süreçlerinde dijitalleşerek burada vatandaşımızın alım hızını, kolaylığını, burada süreci ve zamanı en verimli şekilde değerlendirecek bir sistemimizi Tapu Kadastro'yla bir asrı aşkın tecrübeyi de yine Kıbrıs halkına aktarıyor olacağız. Kıbrıs Türk halkının inşallah hayatını da bu manada kolaylaştırmış olacağız. Yine kamu hizmetlerinin iyileştirilmesi, doğal kaynakların etkin yönetimi için de coğrafi bilgi sistemini Kıbrıs'ta kuracak bir işbirliği protokolünü burada hayata geçiriyor olacağız. Geliştireceğimiz ulusal coğrafi verisi altyapısı sayesinde kamu kurumları daha doğru ve hızlı kararlar alabilecek. Yerel yönetimler ise hizmetlerini vatandaşımıza daha verimli bir şekilde sunabilecekler. Sıfır atık projemiz ki Birleşmiş Milletler nezdinde tüm dünyaca kabul görmüş bu projeyi de Kıbrıs'ta uygulayacak yine bugün protokolümüzü imzalıyor ve burada depozito iade makinalarımızla, burada atıkların ekonomiye kazandırıldığı anlayışla atıkların neredeyse tamamını dönüştürecek bir sistemi inşallah Kıbrıs'a kazandırmış olacağız ve tüm bu projelerle birlikte aslında kendi ayakları üzerinde duran, Üreten, kalkınan KKTC için geçmişten bu yana her türlü desteği kardeşleri olarak verdik. Vermeye inşallah devam edeceğiz.